Arkadaşlar, bilindiği üzere Efeler Ligi ve Sultanlar Ligi maçları genellikle misli.com'da yayınlanıyor. Voleybol severler de tabii misli.com'da maçları nasıl izlerim şeklinde soruları Google'da aramaya başlıyor. Biz de size bu konuda yardımcı olmak isteyeceğiz. Şu anda Galatasaray ile Solhanspor'un maçı var. Hemen Google'a Galatasaray Solhanspor yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim sitemiz çıkıyor ve tıklıyoruz. Girdiğimiz zaman maçla ilgili bilgiler yer alıyor. İşte maçların hangi salonda oynanacağı şeklinde gibi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi misli.com'a Efeler Ligi ve Sultanlar Ligi maçlarını izlemek için Misli.com uygulamasını Google Play'dan indirmeniz gerekiyor. Cihazınıza yükledikten sonra mutlaka abone olmanız, üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra kullanıcı şifrenizi verecek size, onu alacaksınız. Ve misli.com canlı maç izle butonuna tıkladıktan sonra da Misli.com'un uygulaması indirdiğiniz için direkt o ekrana düşecek. İşte gördüğünüz gibi şu anda Galatasaray 1-0 önde götürüyor karşılaşmayı. Tıkladığınız zaman maçı bu şekilde izleyebiliyorsunuz.
Orçun servisi kaçırıyor. Orçun Ergün.
Yani karşılaşmaları bu şekilde izliyorsunuz. Arkadaşlar, şu kırmızı noktayı gördüğünüz zaman bu maçı canlı olduğu anlamına gelir. İşte diğer maç şeyleri de burada görüyorsunuz. Sultanlar Ligi, Efeler Ligi, Euro Cup maçları devamlı burada izlenebiliyor. Umarım tüm sorulara cevap vermişizdir. Bu tip videoların daha çok gelmesini istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum.